Nasıl yapar? Gerçekten annemin yaptıklarını aklım almıyor artık benim. Ya küçücük çocuğu para için o aşağılık herife verecekti ya. Bir daha asla dönmeyeceğim o eve. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Ne yapacaksın Serkan? Köprü altında yatacak halin yok ya.
Gerekirse sokakta da kalırım gerçekten. Benim için hiçbir şey önemli değil artık.
İstersen burada kalabilirsin.
Tabii canım. Siz sevgilisiniz zaten. Başka nerede kalacaksın ki?
Açın kapıyı. Kapıyı açın. Serkan. Oğlum dinle beni. Ya 5 kuruş paramız yok. Hangi işe başvurduysam yaşlıyım diye beni işe almadılar. Ya sen insanın çocuklarına ekmek alamaması ne demek biliyor musun?
Keşke aç kalsaydık da yapmasaydın anne. İstemiyorum seni, tamam mı? Defol git buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum. Senin beni yargılamaya hakkın yok. Önce 2 tane çocuğun olacak. Onlara ekmek götüremeyeceksin. Benim çaresizliğimi anlayacaksın. Ondan sonra konuşabilirsin.